Evet arkadaşlar, bölüm altmış yedi part üç Skibidi Tuvalet teori videosu ve yanımda Mehmet var. Merhaba de Mehmet.
Merhaba gençler, beni tanıyanlar tanır falan filan.
Evet, çılgın Patato'yu da çağırdım çünkü onun da birazcık teori bulması lazım ki bize para lazım. Her neyse.
Lan!
Şimdi videomuza başlayalım. Evet, önce bir videoya bir göz geçirelim. Şimdi
G-Man geliyor zaten.
aynen G-Man geliyor. Bu da gözünü yiyor.
Aha. Afiyet olsun.
Yarasın kuzuma da. Evet, burada birbirlerini kurtarıyorlar.
Bıçak saplayarak kolunu koparttı. Bu sefer kafasına vurmaya başladı.
Kanka bu bizim iki reis ölmedi değil mi? Ben öyle gördüm de.
Yok yok, yaşıyor ikisi de şu an.
Ha, sağlıklı diyorsun.
Aynen, sadece biraz yorgunlar o kadar.
Aynen. Burada bizim adam bir roket salladı.
Hı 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 diye bakış atıyor.
Ve bizim kamerasını kırdı. Mehmet şimdi burada bir dondur.
Peki.
Biraz daha, yok yok biraz daha geç.
Tamam.
Ya burada bak G-Man G-Man kaçıyor ya, bence çok güçlü bir şekilde geri dönecek. Sen de aynı fikirdesin değil mi?
Sanırım evet. Bence yanında birilerini de alabilir.
Yani öyle ya kanka, öyle böyle değil ya, böyle beton yetmeyecek. Ve muhtemelen öyle bir robot yapacak ki bizim T V Man'in kafasına girecekler değil mi?
Aga bunlar best friends zaten. Bu normalde profesörü yalnız bırakmazdı. Bu da profesörün fake olduğunun bir diğer kanıtı olabilir.
Ya bunlar kanka, bunlar can kardeş. Neyse, oraya da geleceğim. Şimdi bu burada topuk yapıyor. Başlattım ben videomu bu arada.
Tamam.
Şimdi
T V-Man geliyor.
kanka bak, böyle bir şey görüyorsun. Sen ayı görsen kaçmaz mısın Mehmet?
Ben kaçarım tabii. Ama bu ayı kötü şeyler yapıyor.
E bu niye kaçmıyor?
Kolunu falan kesiyor.
Kanka bunu görünce bunun beyni eriyor böyle.
Vay.
Şimdi tam dediğim yerde bir dondur Mehmet. Biraz bekle.
Peki.
Şu lazer ışını bittikten sonra dondur. Bak.
Tamam, dondurdum.
Dondur bak. Şimdi e, bak bacaklar var bak. Şurada bacaklar var. Şu an size zoom yapıyorum arkadaşlar. Şurada bir gövdemse bir şey var. Şimdi dondur başlat. Dondur başlat yap videoyu. Bekle. Bakın burada doktoru görebilirsiniz arkadaşlar. Burada tüyüyor. Bizim salak görmüyor bunu tabi. Yani bu muhtemelen dev mekanik bir robot ve bu onu kontrol ediyordu. Şimdi bak gitti. Orası boş kaldı. Fark ettin mi? Beyin falan değil o. Direkt doktorun kendisi.
Ay canına.
Burada uvu yapıyor. Şimdi videoyu bir donduralım. Sence Mehmet önümüzdeki bölüm ne olacak?
Tamam.
Evet benim.
Bence önümüzdeki bölüm ne olacak? Bence daha çok bizim şey şu ikili reis var ya, onlara odaklı olacak. Yani tamir falan edecekler. Upgrade falan gelecek. Belki o zaman kadar bir baskın falan gelirler. Bir şey olur.
Ya kanka şu anda gerek yok ki onları upgrade etmeye. Çünkü T V Man var. T V Man herkese tekliyor zaten. Bence bunlar bizim T V Man'i ele geçirecek Mehmet. O robotun güçlüsünü yapacaklar ve onu çıkartamayacaklar. Sonra T V Man herkesin içinden geçecek.
Olabilir.
Anladın mı?
Mantıklı. Teori iyiymiş.
Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Ne yapabilirler?
Başka ne olabilir? Başka. Hmm.
Nasıl bir robot gelebilir ya da nasıl bir tuvalet gelebilir?
Yani şu asit atan bir tane iskelet var. Onun gibi hiç görmediğimiz farklı bir tuvalet bizi karşılayacak olabilir.
Evet.
Belki tuvalet de gelmeyebilir.
T V Man'i tu T V Man'i böyle pusuya düşürebilirler değil mi? Böyle üstüne tuzak falan atıp beynini emebilirler.
Sana şöyle söyleyeyim, yine tuzak tarzı bir şey olacak ama bu sefer T-Man yemeyecek bu tuzağı. Yani tuzaktan kurtulacak.
Ya bence T V Man'i eğer ele geçirmezseler seri uzamaz Mehmet. Bu adam çok güçlü yani. Yapımcı bile demiştir, patron çıldırdı, öyle bir şey yaptı ki herkes.
Yani olabilir.
Bence herkesi te yani bu T V Man'i yüzde yüz doktor kendi, yani profesör doktor tuvalet gidecek, ele geçirecek beynini. Belki kendi bile kullanabilir. Bir tane direksiyon, yani helikopter kiti böyle spamlayıp sonra üstüne binip kırbacı vura vura sürebilir kanka. Anladın mı?
Dostum, çok ilginç teorilerin var. Beni korkutuyorsun.
Evet. Kanka biz burada ne yapıyoruz? Tuvaletin hayatını anlatmıyor muyuz?
Doğru.
Sence bu mantıklı da benim kırbaç hayalim mi mantıksız?
Ee, öyle deyince ben ya daha mantıklı oldu.
Aynen. Her neyse arkadaşlar, daha fazla böyle teori, daha fazla böyle ilginç, daha fazla tuvalet videosu istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Mehmet'in kanalını da açıklama kısmına koyacağım. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Yey, eyvallah. Görüşürüz.